Merhaba Lobya T V ailesi. Ben Ayşem. <laughs> Yine sizinleyim. Biz her hafta size en azından bir tarif ya da bir gezilecek yer sunmak istiyoruz. Aslında hedefimiz o. E, tabii planlarımızda ara ara değişiklik olabilir. Şimdi biz güzel bir kahvaltıya gidiyoruz. Sizi de oraya götürmek istedim. Sanırım Bursa'daki yerleri ben sunacağım. Diğer yerleri Erhan sunacak diye düşünüyorum. Galiba öyle ilerleyecek. Saitabat Köyü'nü belki duymuşsunuzdur. Bir Kadınlar Derneği işletiyor orada kahvaltıyı. Bursa'nın merkezine yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar sürüyor. E, trafiği de varsayarsak. E, bakalım buna değecek mi, değmeyecek mi birlikte göreceğiz inşallah.
İnşallah Teala ve selamu.
Beğeneceğinizi umuyorum. E, şimdi oraya gidiyoruz. Evet, Saitabat Köyü'ne geldik şimdi. Burası köyün Kadınlar Derneği. Burada güzel bir kahvaltımızı yapacağız. Aslında beğenebileceğinizi umuyorum çünkü iç dekorasyonu, ortamı, manzarası çok güzel. Keyifli bir yoldan geldik. Size de yolu da çektik. Şimdi içeri giriyoruz.
Bize çok güzel kahvaltımız geldi. Kahvaltımız böyle bir sinde geliyor. Burada gördüklerinizi şaşırabilirsiniz. Bunlar tarhana. Sabah kahvaltıda Bursa'da tarhana içildiği için tarhana koyuyorlar. Sonra ev yapımı tereyağımız var. Zeytinimiz var. Ev yapımı salçalarımız var. İşte burada bir gözlememiz var mesela. Gözlememiz mesela bence güzeldir eminim. Çünkü burada dediğim gibi hamuru elde yapıyorlar. Hemen tadına bakayım. Oldukça güzel. Burada küçük reçellerimiz var. Yine ev yapımı. Burada Kadınlar Derneği, kendi, kadınlar kendileri yapıyorlar. Burada muhlama ya da muhlama <laughs> artık ismini nasıl derseniz o tarz bir şey var. Birazdan yumurtamız gelecek. Böyle köy ekmeğimiz var. Gayet keyifli. Ya umarım tadını da beğenirsiniz. Ee, bu muhlama değilmiş, kuymakmış. Erhan bunu beğenmemiş. Ee, biz çok bilmediğimiz için bu işleri e, sanırım güzel gelebilir. Yani dediğim gibi uzamıyor falan, böyle bir değişik bir şey.
Eritilmiş peynir.
Eritilmiş peynir olduğunu söylüyor kendisi. Kameranın arkasında bana direktif veriyor şu an. Mesela yumurta sunumu vesairesi iyi ama mesela yumurtayı bizim beğenmeme sebebimizi zaten görüyorsunuz. <laughs> Yani bunu an- anlatmaya gerek yok. Yani böyle olmaması gerekiyor. Köy yumurtası tereyağlı, güzel, bol ve akışkan olması gerektiğini düşünüyorum. E, bu da silor. Silor e, birçok yerde olabilir. Tam olarak bilmiyorum ama Bursa'da farklı köylerinde var. Şöyle yapılıyor. Normal e, hamur yufkası açıyorsunuz. Ondan sonra onlara bir şekil veriliyor yuvarlak şekilde. Onlar kurutuluyor. Daha sonrasında benim bildiğim et suyu ya da tavuk suyuyla haşlanıyor, fırınlanıyor. Üzerine de tereyağı ve yoğurt koyuyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Buradaki de çok lezzetli gerçekten. Şimdi size ufak yorumlarımızı yapacağız. E, mekanın iç tarafında kahvaltımızı ettik. Dışarıda kahvaltı imkanı yok. Bu yüzden biz çay ve kahvemizi balkon kısmında içeceğiz. Tam bunu söylerken kahvemiz geldi. Ee, burada çay kahvemizi içeceğim ama çaya değinmek istiyorum aslında.
Bir kahve daha geldi. Getir getir.
<laughs> Teşekkürler. Yani çay hakkında şunu söylemek istiyorum. Ee, bir çay sever olarak çayını maalesef beğenemedim. Çayını, yumurtasını, e, başka nasıl söyleyebilirim? Mesela bütün peynirlerinin köy peyniri olup olmadığına tam emin değilim.
Bir tanesi köy peyniriydi, reçelleri bence ev yapımıydı, salçası ev yapımıydı ama birçok şeyin ev yapımı olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden aslında eski halini biraz yitirmiş. Biraz bunda sanırım turizmin etkisi var. Yani Arap turizmi burada çok yüksek. Zaten biz erken geldiğimiz için burası şu an boş. Normalde çok yüksek bir Arap turizmi yaşıyor burası. Onun etkisi olabilir. Mesela taranasını çok beğenemedim. Evet, ev taranası ama sanıyorum tam böyle lezzeti gelmedi bana. Ama onun dışında şunu övebilirim. Çok temiz bir yer. Bunda kadınların etkisi var ve çocuklarınızla çok rahat gelebileceğiniz bir ortam. Vaktinizi burada geçirebilirsiniz. Dışarıda hediyelik eşyalar olan yer var. Küçük bir şelale var. Buna Erhan çok gülüyor ama <laughs> onlar için şelale değil, küçücük bir ır, ır, yırmak diyorlar galiba. Normalde şelale diyebileceğimiz ama hani bizce Bursalılar olarak şelale diyebileceğimiz ama onlarca olmayan bir yer var. Çocukların eğlenebileceği bir ortam ve rahat geçirebileceğiniz bir ortam. Yani yemekleri bence ya da kahvaltısı fiyat olarak makul mü? Bana göre makul karşılanabilir ama ben buraya gelirken her şeyin ev yapımı olmasını beklerdim. Hani fiyatı yüz lira daha iki yüz lira daha fazla olsun ama her şey ev yapımı olsun, lezzetli olsun, az olsun, öz olsun yani aslında olayı. Şimdi onu söyleyeceğim. Mesela iki kişilik kahvaltı beş yüz lira. Evet, uygun ama e, bana kalırsa böyle güzel bir yerin hani birazcık daha fazla olup lezzetin daha iyi olmasını bekleyebilirim. E, söyleyeceklerim bu kadar. Ortamı çok güzel. Dediğim gibi bence bir kere gelebilirsiniz. Sizin yorumlarınızı da altına merak ediyorum. Geldikçe söylersiniz. Tabii ki beğenip yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. E, size daha farklı yerlerde tanıtmak istiyoruz. Siz de yorumlara yazabilirsiniz farklı yerlere gitmemiz için. Yorumlarda bunu konuşabiliriz.